Kış mevsimi yaklaştıkça kışlık ürünler indirim çadırlarında boy gösteriyor. İstanbul Sancaktepe'deki çadırda satıcıların söylediğine göre indirimler %70'e kadar varıyor.
Genel olarak uygun fiyatlar.
Her bütçeye göre içeride ürün var.
Halıdan ayakkabıya, monttan kazağa, alışverişe dair her şey İstanbul'daki indirim çadırında, hem de %70'e varan indirimle.
Bir sürü seçenek var. Bu seçenekler arasında herkesin buraya uğrayıp bu indirimden faydalanması tavsiye ederim şimdi.
Merak ettik, girdik. Fiyatlar normal.
Bunu 2500'e yakın alırdık ama burada sağ olsun arkadaş 750 TL'ye verdi.
Net olarak %40 ile %70 arasında net indirimlerimiz var.
Özellikle kışlık alışveriş yapmak isteyenler soluğu indirim çadırında alıyor.
Kışlık işte bot aldık. Kaban düşünüyoruz. Fiyatlar güzel. Burada güzel mağazalara nazaran.
Dışarıda 2500-3000 liradan aşağı değil.
Burada ne kadar?
Burada 700 liraya aldık.
Kışlık bir kombi yapmak istediniz. Bir pantolon, bir kaban, bir de kazak alacaksınız. Örneğin bu pantolonun fiyatı 500 lira, kabanın fiyatı 1000 lira, kazan fiyatı ise 300 lira. Yani toplam 1800 liraya bu üç parça ürünü satın alabilirsiniz. Efendim, bu kombini dışarıda almak istesek ne kadar?
Hemen söyleyeyim, bu kazağı dışarıda 600-700'den aşağı alamazsın. Bu pantolonu 1000 liradan aşağı alamazsın. Bu kabanda 2000 liradan aşağı alamazsın. Yani ortalama 3000 lira, 3800 lira civarı bir rakam çıkıyor dışarıda. Biz de 1800 TL kaban, pantolon, kazağı bitirebiliyoruz.
Genelde benim baktıklarım 500 lira arasında değişiyor. Takımlar 1000 lira. Fiyatlar güzel, uygun.
İndirim çadırı 30 Kasım'a kadar ziyaretçilerini bekliyor.
Gelsinler, alışveriş yapsınlar. Mağazada alamayacakları fiyatlara burada daha uygun fiyatlara alabilirler.